Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Soğan Soğan Seni kanalıma Turan Soğan şu an 13 sene bu dört arkadaşlar son gerçek yanımda Enes var, merhaba Enes.
Merhaba ben Her zaman akşam ismini sizin.
Enes de giriş yapsın.
Bütün sorgusu ikinci bölümü kesin daha fazla tutarını tutuyorsun. Like atmayı, yorum yapmayı, yanında açık Tüm atmak
Hoş bulduk. Bugün arkadaşlar bahsedeceğimiz çok önemli bir konu var. Ama ondan önce arkadaşlar videolar izleyin. Çok sevinirim. Bu dört arkadaşlar son arkadaşlar dinle. Enes.
Allah oldu. Aynen ben katliam yapacağım.
Rotaya gel kanka.
Ben katliam yapacağım.
Benim rotaya gel.
Ben şu anda senin ortadayım.
Tamam gördüm seni, gördüm. Bakın. Ha arkandayım, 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 adam var.
Serpil
Bir sürü adam var, arkanda adam var. Kılıç.
kanka taş kılıç.
Pardon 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 benim.
Abi Allah belanı versin.
Gel gel rotaya gel, hemen rotama gel. Arkamda benim şeyim Diana da aydınım var mı?
Yok hiçbir şey yok.
Ben sana sıkıntı çektim kanka. <laughs> Bu adam ne?
Tamam. Tamam bak zaten güvenmiyorsun değil mi? Oç güvenmiyor.
Yok hayır, bende iki tane ayrım var sana, ondan dedim de. Varsa sana da yapalım diye.
Kanka bir şey diyeceğim. Bekle beni, bekle beni.
Güvenmemekle alakası yok.
Tam orada dur.
Kanka adam var burada.
Kanka bekle.
Dur adam var, adam var. Koruyacağım beni. Olta çıksın please.
Bekle tam oradayım.
Olta çıksın dedim, olta çıkar abi.
Kanka adam.
Neredesin? Kaç. Biliyorum oğlum, gördüm biliyorum.
Bana bir şeyler var, bana bir şeyler var.
Yok kanka sana bir şeyim. Iron kılıç yapacağım sana.
Setleri sen
Şuradan sen neyin var?
Kanka hiçbir bokum yok.
Buradan set çıktı al. Kanka al şunları al.
Ver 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 ver.
Başka verebileceğim bir şey yok. Bu arada arkadaşlar konudan ben bahsedeceğim. Gel kanka şuradan bir Iron sword yapalım, öyle gidelim. Şunun üstündeki chest'i sen al.
Nerede o?
Şurada hemen üstte.
Nasıl alınıyor?
Ya tamam gel gel bırak.
Bekle alayım.
Bırak bırak burada burada mal.
Nerede? Versene.
Al sana da iron kılıç yapalım dur.
Ver. Hemen ver.
Dur.
Aynen ver. Yap. Bana set ver bak.
Al.
Bak yine girmiş.
Al setim yok al. Lan iki tane dur taş kılıç atmışım sana, al arka buraya attım.
Tamam. Nerede?
Da gelmiyor. Lag oldu.
Tamam.
Tamam gel. Adam keselim. Bugün de arkadaşlar konumuz yeni tasarım. Arkanda adam var. Adam var.
Ananı. Aman. Mustafa.
Sen beni busla. Busluyorum.
Abi
Busla sen beni elinle busla. Gel gel.
Tamam. Ananı bana vuracaksın.
Pardon bilerek vurmadım.
Ananı.
Vallahi bilerek vurmadım.
Var ya canım olsaydı sikerdim seni.
Al. <laughs> Küfür etme lan.
Evet.
Al kanka bunlar sana. Al. Al.
Bir kez de yararlı bir şey versen.
Al. Kanka al, yararlı bir şey verdim. Gapple'ım var benim sadece. Başka bir şeyim yok. Gel. Şuradaki chestleri alalım.
Bekle bir dakika.
Buradaki almamışlarsa şuradakilerini alalım. Gel. Kanka benim de chest yok. Senin de şuradan chest çıkarsa çok güzel olacak. Arkadaşlar bugün konumuz yeni tasarımlar ve yeni skinler, bunlardan bahsedeceğiz. Kanka buradan bir şey çıkmadı, gel.
Aynen.
Buraya gel. Direkt buraya gel.
Hiçbir şeyim çıkmadı ya.
Evet kanka hiçbir şey çıkmadı. Çıksa vereceğim zaten.
Yalnız böyle iki elma üst üste kırılan çıkıyor.
Orada bot vardı kanka. Al kanka sana şey vereyim.
Ne?
Olta.
Ver. Adamsın bro.
Önemli değil bro her zaman. Gel kanka hemen şuradaki chestleri alıp ondan sonra adam kesmeye çalışalım.
Bir dakika. Bekle beni bak. Sonra bak arkamda kalın yetişirim sana.
Gel. Al kanka gel, sana çok bir sistemim var gel. Al. Adam geliyor bu arada. Şurada hareketlilik gördüm.
Hareketlilik gördüm burada ben. Neyse. Abi adam akıllı bir şey çıksa daha çok sevinirdim. Sen arkamdan gel hemen gel.
Nerede? Bekle.
Uçağın oraya doğru gidiyorum.
Yemek yiyordum da ondan. Bekle. Görüyorum şu anda ayaklarını görüyorum.
Hop iki tane ayrılım. Ben FNS yapıyorum biriyle çünkü aynı sorunumuz var.
Bana versene.
Bir tane yapabilirim kanka. Gel kanka adam keselim. İlla yaparım. Çubuk çıktı. Gel. Takip et. Konumuza arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. Yeni skin arkadaşlar. Bunlar yeni skinlerimiz. Yani Enes bana premium alınca ortak bir skin kullanalım dedik.
Bekle.
Bu yüzden de bu skin'i kullan. Abi Yapıl yedi.
Kim?
Ya abi elimde Gapple tutuyordum, Gapple yedi ya. Neyse. İnşallah oyunu kazanırız yine.
Aptal.
Gel gel.
Bence yapım yemişken direkt bir adama dalalım.
Aynen ben de o, benim de aklıma o geldi. <laughs> Neyse. Yeni skin arkadaşlar, Enes'le beraber bir skin kullanalım dedik. Bu yüzden yeni skin'e geçtik. Arkadaşlar ve yeni tasarım yapalım dedik. Yani yeni skinler eski tasarımlarla aynı şey olmaz dedik.
Bekle bir dakika, bir dakika dur.
Gel kanka. Burada adam var herhalde.
Nerede? Ya, bak sen bir anda kayboldun.
Neredeyim lan? Buradayım. Bak arkana bak arkana. Şey geldi, şey geldi. Uçağa doğru gel. Ha bak buradayım.
Bir anda kayboldun lan, lagdan herhalde.
Neyse ben bir 2-3 F3'e çaktım. Yani dördüncüyü çakmak, beşinciyi çakmak ban sebebi. Şuraya doğru gidelim kanka. Bu arada absorption bitmesine bir dakika.
Kanka burada zincir chestplate vardı ve aldım.
Ya tamam gel hadi gel.
Aldım, zincir chestplate aldım.
Tamam gel, burada adam var, burada adam var.
Bekle.
Yarı iron set.
Nerede gördüm? Tamam bekle.
Funny, funny food mu ne öyle bir şey. Okuyamadım. Funny food, funny wood. Mutlu aç. İşte mutlu oldum.
Bekle geliyorum. Adam bak yardıma geldim. Kaç hemen, kaç hemen, kaç hemen.
Kaç kaç, keserim keserim. Kestim bile.
Tamam. GG direkt.
Al.
Hadi ver.
Al şunları kanka. İhtiyaç.
Konudan bahsetmeye başla hemen. 8 kişi kaldı. 7 kişi kaldı.
Kanka sana item attım bu arada baya.
Boş item.
Arkadaşlar yeni tasarım yani eski skinlerle eski tasarımlar olmaz dedik. Yeni skin'e geçince arkadaşlar yeni tasarımlar yapalım dedik.
Bekle bir dakika.
Bugün de arkadaşlar sadece günümüzün istenilen istenilen almayın. Sırf 6 ya da 7 saatine tasarımları harcadık. Enes tasarım yaptı, ben avatar yaptım yani. Avatar resim falan aradım. Ben template falan aradım, Enes şey yaptı. Yani böyle birbirimize ortak bir şeyler yapalım dedik.
Abi ben geldiyse buraya çalışıyorum.
Enes uyguladı, ben şeylerini buldum. Yani öyle.
Aynen.
Kanka flintim var mı? Şey yapayım, ok yapayım.
Yok kanka.
Gel adam keselim kanka, adam arayalım.
Ama tüyüm ve skin var.
Kanka tamam gel, onlar işimize yaramaz. Şuralarda adam olabilir, gel şuraya gidelim. Şuralarda adamlar alalım. İnşallah oyun çıkar bakalım. 7 kişi kalmış zaten. Deathmatch'e kalırsak büyük bir ihtimalle kazanırız.
Anam tamam.
Kanka adam var burada.
Bekle. Ben çok hızlı, çok hızlı acıkıyorum lan.
Kanka adam full set.
Bekle.
Yaktım yaktım, kesiyorum kesiyorum.
Buslayayım.
Yok yok, usama usama. Kestim.
Tamam bir şeyler ver, hemen ver, hemen ver.
Al. Kanka al. Şunları al. Şunlara ihtiyacım var senin.
Kanka sen full set oldun hemen.
Kanka ne yapayım? Diyen var mı kanka?
Kanka bana atma çöplerini, yak şunları. Al.
Ya bana ne olacak? Ben kaldım böyle. Chestplate ver bana.
Kanka gel. Tamam 5 kişi kaldı kanka. Bir kişi daha kestiğimiz zaman deathmatch başlayacak.
Bana iron chestplate ver.
Kanka yok. Fazladan olsa vereceğim.
Bulalım yani. Neredesin? Neredesin?
Ortaya gel, ortaya. Ortaya gittim. Kanka oyun bu arada 5 dakika falan yani.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Nerede?
Bak şuradan.
Nerede? Kanka nerede?
İsmini gördüm. İsmini gördüm.
Ha valla. Kanka ben göremedim. Çantlar kısık olduğu için. Nerede?
Çanklardan değil kanka. Ben direkt şey yaptım. İsmi name tag'ini gördüm de.
Nerede?
Tag'ler düzelmiş. Ben de anlayamadım ya. Oralarda bir yerlerdeydi de.
Gel şuradan gidelim, belki vardır.
Name tag'ler düzelmiş kanka.
Ha, F3 yapınca gözükmüyorlar mı artık?
Hayır hayır ondan değil.
Yani konumuzdan da bahsettik şimdi.
Hani ikimizde Steve falan vardı ya.
Ha evet. Ha şimdi adam falan keselim yani arkadaşlar. Konumuzdan bahsettik.
Ya
Eski tasarımlara eski skin olmaz dedik. Biz de yeni tasarımlar yaptık. O kadar bulun.
arkadaşlar şimdi ben söylüyorum. Konumuzu anlattık. Konumuzu dinlediniz. İsterseniz kapatabilirsiniz. Bundan sonra PvP var.
Ya ama PvP'de izlemenizi öneririz yani.
Aynen.
Kanka bence biz seninle kapışalım. Deathmatch başlasın.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar ben adam bulunca geleyim en iyisi.
Flash.
Değil mi? Evet arkadaşlar biz adam bulunca gelelim. Adasına.
Ya ben kesecektim aç.
Kalp atalım. Kanka bende 3 tane iron, 3 tane diamond var, gel ben bunları şey yapacağım. Bir tane diamond'ım varsa gel sana da diamond taş yapayım.
Yok kanka hepsini aç bak, ben hepsini açarım.
Al kanka al, açtım. Ben hepsini açtım. Al, Gapple'ım var benim bu arada.
Benim de var.
Deathmatch'te adamlarla kapışacağız arkadaşlar. En sonunda 1v1 atacağız. Yak kanka şunları.
Atma oç atma.
Yak yak. Burada bekletme. Deathmatch başlıyor. Kanka direkt ben adama fokuslanalım. Diğerini zaten ben rahat alırım.
Okey.
Bakalım Selim Baba'ya da teşekkür ederiz. Tekrar kalp atacağım ona. İnşallah da diğer adamları kesebiliriz. Kanka nerede adamlar?
Bilmiyorum ki ben.
Bende gözükmüyor. Bir bakayım şöyle bir şey yaptım ama gözükmüyor.
Benim direkt karşımda. Yan yanayız yan yanayız.
Benim gözükmüyor. Valla.
Ha.
Kanka gel, ikisi de şurada.
Yapılmadın.
Hayır kanka gel. Bu ladder'ı ben kesiyorum. Öldüm.
Ölme sakın.
Kanka gel buraya gel.
Abi. Abi adam kaçıyor lagdan dolayı.
Kaç.
Hayır ben yapıl yedim de doyum zaten adama. Herhalde kılıcı yok adamın.
Kestim. Kestim ben bunu.
Ben de kestim.
Helal gel. Şimdi 1v1 atacağız.
Evet arkadaşlar aynen.
Bir saniye ben hemen düzenleyip geliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Evet şimdi VS zaman arkadaşlar. Olta kılıç yapacağız direkt.
Aynen.
Hadi go kanka. GG.
Ah be. Evet arkadaşlar.
Good fight GG. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diyemezsiniz. Like atmayı, değilseniz kanalımıza abone olmayı. Hepinizi seviyoruz. Bye bye.